Arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanala abone olup daha sonra yanında bulunan çanı tıklamayı unutmazsanız sevinirim. Daha sonra da bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder derseniz kanalda alakalı attığımız videolar direkt bildirim olarak size gelecektir. Bu bildirimi tıklamanız çok önemli. Bildirimi tıklarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, selamlar. Bu videomuzda AP Akali vs AD Akali'yi karşılaştıracağız. Bakalım hangisi çok daha güçlü, hep beraber göreceğiz. AP Akali diyen arkadaşlarımız olmuş, AD Akali diyen arkadaşlarımız olmuş. Sağ üst tarafta bir anketimiz var. Oradaki anketten AD Akali mi AP Akali mi kazanır? Tıklayabilirsiniz, seçebilirsiniz. Videonun sonuna gelmeden seçerseniz çok daha güzel olur, sevinirim. Yanımda Caner Kespin Kıratlı ve Watch My Hooks Emre kardeşlerim var. İkisinin de YouTube ve Twitch kanallarını hemen açıklama kısmında görebilirsiniz. Bu arada ben niye ölüyorum ya? Bir dakika abi, şurayı ben bir çözeyim. Öldüm lan. Vallahi öldüm.
Abi çivili almamışsın.
Doğru. Rezalet. Şunları öldürün lan. <laughs> Öldüm oğlum, öldüm lan.
Abi.
<laughs> Öldürsenize.
Emre şuraya gelsene.
<laughs> Vuramıyorum ben, vuramıyorum bunları artık. Eşya yok. Ben de öleceğim.
Lan tek tek öleceksin.
Tamam ha. Evet arkadaşlar, Caner ve Emre'nin YouTube ve Twitch kanallarını aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. İkisi de OTP yüksek elo oyunculardır. Videolarını görmek isterseniz aşağıdan açıklamalardan tıklayıp izleyebilirsiniz. Keyif alabilirsiniz. Haydi geçelim ilk eşyalı AP Akali vs AD Akali'ye. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoyu çekmek çok uzun sürüyor. Bilginiz olsun. Videonun sonunda da hatta kamera arkası kısımlarını görebilirsiniz. Bayağı yaptığımız fail'lar, çekerken yaşadığımız sorunlar vesaire gayet zordu yani. Buna istinaden videoya bir beğeni atarsanız çok seviniriz. Ne kadar çok beğenirseniz emeklerimizin karşılığını o kadar alıyoruz ve bu seriye devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Beğenirseniz çok seviniriz. Haydi geçelim arkadaşlar. İlk eşyayla 1 ve 1'e AD Akali vs AP Akali'yi görelim. Yardırın arkadaşlar. Watch My Hooks AD, Casping AP arkadaşlar.
Sen öldün. Ben öldüm.
Evet.
Geldi mi?
AD Akali yani Hextech silah kılıç alan Akali, Lich Bane Akali'ye karşı ilk roundu kazandı arkadaşlar. Bundan hemen sonra iki eşyalı mücadeleye geçeceğiz. Haydi geçelim iki eşyalı mücadeleye. Evet arkadaşlar, geldik ikinci eşyaya. AP Akali Hiçlik Değneği ve Lich Boğan aldı. AD Akali Hextech silah kılıç ve Youmuu's aldı. Bakalım AD AP mi? AD AP mi ne ya? AD Akali mi? AP Akali mi alacak? Haydi arkadaşlar başlayın.
Bütün skill'lerini kullanacaklar arkadaşlar. Bu arada kim aldı? Watch My Hooks yani AD Akali aldı arkadaşlar. 2 eşyalı olanı. 3 eşyalıya göreceğiz bakalım kim alacak. Haydi geçelim 3 eşyalıya.
Öldür hemen, öldür öldür öldür. Başla.
Evet arkadaşlar, geldik 3 eşyalı dizilimimize. AP Akali, Rabadon, Lich Boğan ve Hiçlik Değneği. AD Akali'de de Hextech, Karabalta ve Youmuus var. Bakalım nasıl olacak? Watch My Hooks, AD, Casping, AP. Haydi bakalım nasıl olacak Saydır'ın. Valla AP biraz daha güçlü gibi oldu. AP aldı arkadaşlar şu anda. 3 eşyalı olanı. Bakalım 4 eşyalı da kim alacak hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, 4 eşya oldu. Riley'i aldı AP Akali üzerine. AD Akali de Cıva Yatağan aldı. Yani 4 eşya Cıva Yatağan, Hextech, Karabalta ve Youmuus oldu AD Akali'de. Hay, ne kadar AD Akali Apali oldu ya. AP Akali'de de Rabadon, Lich Boğan, Hiçlik Değneği ve Riley oldu. Bakalım burada kim alacak? Hep beraber göreceğiz. Başlayın arkadaşlar. Yine ultilerle girdiler. Q'lar kullanılıyor. Şimdi AP Akali bayağı vurmaya başladı yalnız bu arada. Derken AD Akali mi alacak diyecektim. AP Akali aldı arkadaşlar. Haydi geçelim 5 eşyalı dizilime. Tamam. Evet arkadaşlar, geldik 2, 4, 5 eşyalı build'imize. Ne alındı ekstra olarak? Luden alındı. AP Akali'de. AD Akali'de de Draktharr'ın gece kılıcı alındı. Bakalım AD Akali mi AP Akali mi alacak? Hep beraber görelim. Haydi yardırın arkadaşlar. Yalnız eşit gidiyor burada derken artık AD Akali biraz fazla mı vuruyor ne? Burada AD Akali aldı arkadaşlar. En 6 eşyalıya geçeceğiz. 6 eşyalıdan sonra da full Warmog'lu Amumu'ları kesecekler. Bakalım hangisi daha hızlı kesecek, hep beraber göreceğiz.
Bana meydan mı okuyorsun? Hayatın hatasını yaptın şu anda. Öldün sen.
Abi gelsene de seri seri bitsin.
Lol Pit vs Casping. Alırsam kanal alıyorum. Aa! Easy. Basitti bence.
Oğlum öldürebilirdim aslında.
Ya he he. Şu an canı gönülden inandım şu anda, evet.
Öldürürdüm. Öldürürdüm ya. Hadi şimdi acıdım yani sana.
Ya hadi ya, çay koy.
Evet arkadaşlar, 6 eşya oldu. 6 eşyada son eşya olarak AP Akali Hextech silah kılıç aldı. Hextech silah kılıç AP'de de AD'de de olmazsa olmaz bir eşya arkadaşlar. AD Akali'de Haşmetli Hidra aldı. Bakalım hangisi alacak? Tekrar söyleyeyim. Watch My Hooks AD, Casping AP Akali. Haydi girin arkadaşlar birbirinize. Üf üf. AP alıyor gibi ha. Aynen, AP Akali aldı arkadaşlar. 6 eşyalı build'de AP Akali aldı. Şimdi full Warmog'lu Amumu'ya karşı AP Akali mi AD Akali mi daha iyi olacak, hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi de full AP Akali ve full AD Akali, full Warmog'lu iki tane Amumu'yu kesmeye çalışacaklar. İlk hangisi kesecek hep beraber görelim. Başlayın arkadaşlar. Yukarıda AD, aşağıda AP Akali var bu arada. AP Akali vuruyor gibi yalnız ha. AP Akali aldı. AP Akali aldı arkadaşlar.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, şimdi de full AP Akali'ye karşı full tank Akali alacağız. Hextech silah kılıç tank Akali'de de AP Akali'de de AD Akali'de de kullanıldığı için tank Akali'de de Hextech silah kılıcı aldık arkadaşlar. Tank Akali Haşmetli Hidra ne lan tank Akali'ye?
Alınıyor abi.
Alınıyor mu?
Alınıyor.
Tamam.
Eminiz değil mi?
Eminiz.
Eminiz eminiz. Baktım ya ben.
Tamam. Evet arkadaşlar, tank Akali'de Haşmetli Hidra, Hextech silah kılıç, Güney ateşi pelerini, Cehennem maskesi, ruh gömleği ve Sterak'ın güvencesi alındı. Hafif AP, AD karışık tank oldu. Bakalım tanka karşı AP Akali ne yapacak? Ben tank alır diye düşünüyorum. Caner AP alır diye düşünüyor. Emre de kendisi tank olduğu için büyük ihtimalle kendisinin kazanacağını düşünüyordur. Haydi görelim arkadaşlar, yardırın. Yok abi, tank alır her türlü.
Benim şeyi.
Tank abi. Hem ölmüyor hem öldürüyor. Tank Akali gayet alıyor gibi duruyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Evet arkadaşlar. Mücadelelerden de gördüğümüz gibi AP Akali AD Akali'ye karşı biraz daha güçlü. Tank Akali de tabii ki AP Akali'ye karşı güçlü oluyor. Yani buradan gördüğümüz Tank Akali daha başarılı. Hem ölmüyor hem öldürüyor. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten bu build savaşlarını yapmak zor oluyor. Editi vesairesi falan. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Aynı zamanda Watch My Hooks Emre ve Caner Casping Kıratlı'nın YouTube ve Twitch kanallarını görebilirsiniz açıklamalarda. İkisinin de yüksek elo OTP maçları vardır. Gayet keyif alacağınıza eminim. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada hangi build vs'lerini isterseniz yoruma yazın. Ona göre biz de bir sonraki videoda onu çekelim arkadaşlar. Siz bize bayağı fikir veriyorsunuz çünkü. Yorumları da okuyoruz bu arada hepsini tek tek. Ne diyorsanız ona göre biz de sonraki videoyu çekelim. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.